Merhaba arkadaşlar. Bugün size farklı bir şey anlatacağım. Hemen başlayalım. Acaba bir ikiye eşit olabilir mi? Ona bakacağız. Mesela x eşittir y olsun. İfadeye böyle başlayalım. Şimdi x y'ye eşitse ben şöyle bir şey yazsam olur mu arkadaşlar? X kare eksi y kare eşittir yine x kare eksi y kare. Bu birinci ifademiz olsun. Peki x kare eksi y kare. Ben bu ifadeyi şöyle yazsam. Bu x kare eksi y kareyi de y çarpı y diye yazsam. Diğer taraftan x kare eksi y kare iki kare farkı özdeşliğinden dolayı x eksi y çarpı x artı y diye yazılabilir. Evet. Peki devam edelim. O zaman x kare eksi y çarpı y'den x kare eksi şu y yerine x madem y'ye eşitmiş, şu y gördüğüm yere x yazsam, x çarpı y şeklinde desem eşittir. Yine x eksi y çarpı x artı şuradaki y yerine de x yazsam, bu da üçüncü ifademiz olsun. Şimdi şöyle yapabilir miyiz? Burada x kare var, burada x var. Ortak paranteze almadan dolayı, yani x'leri ortak paranteze alacak olsam x ortak parantezinde burada ne kalır? X kalır. Eksi burada ne kalır? Y kalır. Eşittir. X eksi y çarpı x artı x kalır mı? Bu da dördüncü ifademiz. Peki arkadaşlar, ben denklemin her iki tarafında eşit olan sayılara sadeleştirsem, yani x çarpı x eksi y eşittir x eksi y çarpı x artı x neydi? X ile x'i toplarsanız iki x. Ben burada her iki tarafı, denklemin her iki tarafını x eksi y'ye bölsem. Çünkü x eksi y'ler aynı. Beşincisi. Bunlar ne olur arkadaşlar? Bunlar x eksi y'ler e, sadeleşirse, yani şunlar birbirine götürür. Öyle değil mi? Peki geriye ne kalır? Burada x kalır. Burada ne kalır? iki x kalır. E burada da her iki tarafı x'e bölsem arkadaşlar, burada da x'ler sadeleşirse, yani şu x bu x'i götürse, şu x de bu x'i götürse, o zaman geriye ne kalacaktır? Şurada bir kalır. bir eşittir iki olur. Evet arkadaşlar, bir eşittir iki çıktı. Şimdi e, ne olursa olsun matematikte hani böyle bir şey olması imkansız. O zaman buradaki yaptığımız işlemlerden birinde bir matematik ihlali yaptık. Size sadece onu soracağım. Yani buradaki yaptığımız işlemlerde e, nasıl bir ihlal yaptık, nasıl bir kural hatası yaptık? Madde maddede e, sıraladım. Sizden cevaplarını bekliyorum. Kendinize iyi bakın. E, bunu cevaplandırabilirseniz dördün beşe eşitliğini göstereceğim sizlere.